Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz diyecektim. Ama sağ olsun Salih dedirtmedi. Ben gidiyorum buradan ya. Gidemiyorum. Neyse arkadaşlar, yeni bir seriye başlıyoruz dediğim gibi. Bugün yanımda Özkan abi, bir yanı sevimli, bir yanı troll abimiz. İnşallah troll yapmaz. Bir yanda da oduncu abimiz Esat var.
Hacım bu adam trollüyor mu?
Trollemez inşallah. İkimiz birden vurduk bu arada yanlışlıkla. Ben bir gidebilirsem. Tamam. Arkadaşlar biz videoya girmeden önce birkaç şey yaptık. Hani crafting yatak falan yaptık ama iki tane var. Yani iki tane var.
Bana yok, bana yok. Ben kendim. Oğlum koyun yok mu hiç buralarda ya? Ha şurada var.
Ya birimiz çıkar ya, Türk mantığı değil mi Özkan abi?
İleride var.
Ha.
Bak ben buradan gidiyorum. Ben gördüm.
Selam.
Evet, biraz galiba geç algılıyor. Hani selamı falan biraz geç dedi de o yüzden diyorum.
Videodayız değil mi o yüzden?
Lan koyun nerede? Allah koyun.
Sağ olasın. Ya bu şey yapalım mı? Ağaç ev.
Bence gerekmez.
Koyuncuk.
İyi tamam, gerekmesin. O zaman odun toplamaya başlayayım.
Hacım ben yatak oluyorum kendime.
Tamam.
Yani
Salih gel.
hadi.
Hangi odun toplayacağız? Jungle mı? Ladin mi?
Şey kakao az.
Tam jungle işte. Adı jungle oldu. Yani aslında
Öleceksin. Sonsuzluk.
Salih öldürme bak birbirimizi. Bir yatalım ondan sonra.
Ay ben koyun öldürdüm.
Ha tamam.
Aa iki tane çıktı, yeriz.
8 tane var ki zaten.
Tamam ben de götüreyim.
Evet.
Yalnız benim kaç tane şey istiyor? Kaç tane yün istiyor yatak?
3. Bilip bilme. Evet arkadaşlar, Minecraft'ı Salih daha önce de oynadı ama bazı şey yapılarını tam olarak bilmiyor. Özkan abi sen niye hiç konuşmuyorsun? Yani.
Merhaba.
Konuşsana.
Konuşuyor musun?
Merhaba deyip duruyor arkadaşlar.
Aa öldüm.
Nasıl düştün? Nasıl öldün? Yüksek bir yerden düştün diyor. Mağaraya mı girmiştin?
Madene girdim.
Deseydim birlikte inerdik.
Yün olan var mı yün?
Sende var. Yani.
İleride koyunlar var. Üf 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 üf. Anasını.
Küfür yok.
Evet. 3 tane olunca bırak. Oku oyunları çiftleştiririz. 3 tane olsun bırak. Arkadaşlar benim galiba bir yürümemde sıkıntı var. Yani çözemedim.
Ayarlardan düzelt şimdi.
Ayarlardan değil. Basmıyorum. Yani basıyorum.
Ben iron buldum.
Zor zor ilerliyor.
Gel buraya koyun.
Ben bir kazma yapayım.
Ye 3 tane oldu.
Sana şey attım.
Ben crafting table yapıvereyim.
Gel.
3 yün. Tamam.
Yapayım.
Al Salih, sana bir tane taş kazma ayarlayacağım.
Tamam.
Al.
Kömür lazım olur.
Al. Ben de madene iniyorum.
Oha zıpladı.
Bir yanıma gelir misin?
Geliyorum, bekle.
Hacım zıpladı.
Evet arkadaşlar, hoş geldin. Yani hoş geldiniz dememe gerek yoktu. Bir sorun çıktı, onu düzelttik. Yani o yüzden. Kim ittiriyor beni?
Yanıma gelsene.
Tam geliyorum, bekle. Nereden indim be madene?
Yavaş yap.
Yavaş git.
Oo kahverengi.
Üstündeyim ama şu anda. Üstündeyim ama nereden girdin?
Büyük bir yer var, gel.
Ha tamam, buldum galiba, bekle. Bir ilerleyebilsen.
Emerald buldum.
Ben kendime kahverengi yatak yaptım.
Emerald.
Yes. Kömür de buldum.
Ha tamam, buldum seni.
Bak kahverengi yatak.
Şurada da kömür vardı.
Hasan görüyor musun?
Görüyorum. Üstünü kazacağım şimdi. Bekle.
Canı nasıl?
Neyse.
Evet arkadaşlar, yine bir sorun oluştu. Biz madene indik ve ova bulduk. Hani ova değil de şimdi hani şey yapmayayım. Yanlış söylüyor olabilirim.
Ben odun kazmaya devam ediyorum.
Tamam.
Gel gel, bak sana sürprizim var, gel.
Acaba ne var lan? Bana diyor Salih. Bir çıkamıyorum. Hayır, yürüyemiyorum o yüzden. Yürüme sakatlığım var benim.
Bak ne buldum.
Bekle, geliyorum.
Ne buldun lan?
Emerald var. Ama bu Emerald'la ne yapacağız ki? Emerald'la zırh falan yapılmıyor.
Emerald bulmuş.
Köy falan bulursak ama şey lazım. Demir balta lazım.
Hacım bence bu bir siz bu madenle şey bulursunuz ya.
Tamam. Diamond evet. Ama onun için de demir kazma gerekiyor.
Bekle.
Tamam, sen demir kazma yap.
Gel bir gel.
Demir kaz.
Gel gel.
Var.
Şunu al. Tam sırtını. Şey yap.
Evet.
Demir ısıt.
Evet tamam. Bende de var demir ya. O taş birazcık daha kazmam gerekiyor. Bekle. Kazmam var.
Ben yapayım biraz.
Evet. Bende yeteri kadar taş yok da. Tamam, ben o sırada bari iron'ları toplayayım. Boş boşuna durmayayım.
21 tane taş var.
Sen bekle bir bekle.
Bir dakika, ben şurayı ışıklandırayım da siz göremiyorsunuz. Bir dakika.
Gel bir demiri koy buraya.
Bir dakika.
Abi 64 tane şey tahta blok oldu.
Kömürleri harcama.
Ne?
Kömürleri harcama.
Eser 64 tane tahta blok oldu.
Harcadım be. Bu toplarım.
Bir tane de yenilik var bak.
Tamam Salih.
Tamam bekle. Sen demirleri koy oraya. Bir şey yapma. Kırma onları.
Kömür toplayacağım, kömür.
Tamam ben kömür topluyorum zaten.
Sen topluyor mu? Tamam o zaman bekle. Heh, gördüm.
25 tane demir. Ben o sırada demirleri toplayayım. Boş boş durmayayım. Evet arkadaşlar. Ben demir kazmaya devam ediyorum. Hani demir kazma yapıp buradan emerald'ları alacağız.
Sen demirleri koydun mu?
Koydum koydum. Hatta birazcık daha koyayım. Demir kazma ikimize de yap. Evet arkadaşlar, bu arada iş bölümü yaptık. Salih oduncu olacak bölümümüzde.
Ben madenciyim.
Ben karışık. İkisini de yardım edeceğim. Veya ben belki crafting'de falan eşya yaparım. Hani öyle.
Sen bekle bir bekle.
Tamam, ben demir kazıyorum.
Ensar iki tane 64'lük şey tahta blok yaptım. Şimdi
Tamam Salih, aferin.
Al şunu.
bir tane de 24'lük var.
Tamam.
Ama bekle su ben de yapayım öyle yap istersen.
Ay dur, özür dilerim. Yanlışlıkla vurdum.
Tamam, sıkıntı yok.
Şuradaki kazma aldım.
Hacım evi ne zaman yapacağız?
Sen yapmaya başla istersen.
Evet, sen yapmaya başla. Düz bir ev. Şimdi düz bir ev yap, sonra biz onu geliştiririz. Her yer.
Sen yapma sakın.
O zaman yatakları bir kırayım ben.
Tamam.
Ben nasıl yapayım?
Tamam. Ben bir sürü demir topladım ya. Zombi sesleri geliyor bu arada diyeyim.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın ve abone değilseniz daha hala abone olmayı unutmayın.
Ah nerede?
Buradayım. Demir kazıyorum. Tamam, gördüm.
Ben evde
Tamam. Ben de demir koyuyorum bunun içine.
koy koy. Buna kadar.
Tamam. Full üçümüze de diamond set çıkartırız. Ay, demir set çıkartırız bence.
Altın da buldum.
Oo, mükemmel. Golden apple yapalım. En mantıklısı.
Hem de zümrütün altını.
Aynen, çok güzel gözüküyor. Ben birazcık daha şuradaki demirleri toplayayım. Bir dakika.
Tamam. Köylü bulursa gideriz.
Aynen. Çok iyi olur.
Bir var mısın?
XP de güzel geliyordur ha buradan.
Ben bulursun.
Ha teyze.
Evet arkadaşlar. Bu arada biz bu videoyu çok zor çekiyoruz. Cidden hani müsait bir yerde değiliz. O yüzden hani, evet, herkes burada.
Bir de bayram diye.
Hani bir de bunu çekmek için çok uğraşıyoruz. Yani bayram bayram bununla uğraşıyoruz. Lütfen hani like atmayı unutmayın ya.
Ve benle ilgili daha fazla video istiyorsanız yoruma yazın.
Evet.
Lapis buldum. Altının yanında.
İyi. Her şeyi bulmuşsun maşallah.
Gel bir bak istersen.
Tamam. Hatta onları birazcık da ben kazayım.
Hacım ben şimdi küçük bir ev yapıyorum.
Ya küçük yapma, büyük yap.
Aa, Redstone.
Bekle, geliyorum. Şuradaki emerald'ın sonunda da kazayım bari. Oh.
Üstüne bir sürü şimdi emerald, iki tane emerald veya demir falan da var. Arkana bak, arkana arkana dön. Bir sürü şey kazdım ben. Gold'ları falan da kazdım.
Hop maden var.
Maden mi çıktı?
Hmm. Maden.
Şunları neyse ben alayım. Oh, oh. Gençler şimdiden çok zengin olduk. Herhalde videonun